Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz comidas y bebidas. Yani yemekler ve içecekler. Benim sizden istediğim kelimeleri telaffuz ettikten sonra benden sonra tekrar etmeniz. Evet. Pan, zumo, huevos, zanahorias, pasta, galletas, tomates, naranjas, atún, manzanas, filetes, plátanos, pollo, leche, calamares, jamón, queso, yogur, frutos secos. Şimdi ikinci aktiviteyi beraber yapalım. Burada istediği nedir? Kelimeleri sınıflandıralım diyor bölümlerine göre. Pescado. Ne demek pescado? Balık. Şimdi yukarıdaki resme baktığımda hangileri balık arkadaşlar? Atun ve calamares. Sıra carne'de. Carne ne demekti? Et. Resme baktığımda ne görüyorum etle ilgili? Jamón, filetes y pollo. Fruta. Fruta deyince aklımıza ne geliyor? Meyve. Ne yazıyoruz o zaman resimdekilerden? Plátanos, manzanas ve naranjas. Böyle biraz sıkıştırdım. Verdura. Verdura ne demek arkadaşlar? Yeşillik. Verdura'ya ne yazabilirim? Tomates, zanahorias. Lácteos yani süt ürünleri. Buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Queso. Yukarıya baktım. Peynir. Başka ne var? Yogur.
Ve son olarak başka süt var ama süt bebidas'a geçiyor. Leche. Buraya ne yazıyorum o zaman? Leche'yi hemen yazalım. Süt diye yazalım buraya. Otros diğerleri demek. Diğerlerine ne yazıyoruz? Frutos secos. Kuru yemiş. Galletas. Bisküviler. Pasta. Makarna. Pan. Ekmek ve huevos. Yumurtalar. İçeceklerde bir tane eksiğimiz kaldı. Bakıyorum hemen. Zumo. Zumo de naranja. Ne demek zumo de naranja? Portakal suyu. Şimdi yanda bir örnek vermiş. Buzdolabına bakıyoruz. Buzdolabı la nevera. Bir diğer adı da frigorifico. Evet. Hay anlamı var demek. Hay tomates. Var mı? Var. No hay zanahorias. Hemen önüne no gelirse olmadığını söylemek istiyor. No hay zanahorias. Bakıyoruz havuç var mı? Gerçekten yok. O zaman muz var diyelim. Nasıl diyeceğiz? Hay plátanos. Evet var. No hay. Ne yok bakalım hemen. Pollo var, et var, balık var. No hay manzanas. Evet. Baktığımızda elmanın olmadığını görüyoruz. Cümleleri daha iyi kurabilmemiz için bazı fiillere ihtiyacımız vardır. Bunlardan biri de querer fiili. Anlamı istemek. İspanyolca'da fiiller biliyorsunuz ki ar, er, ir ile bitiyordu. Bu düzensiz bir fiil. Düzensiz. Çok önemli. Bazılarının çekimleri değişiyor çünkü. Şimdi çekimleyelim hemen. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, Quieren. Düzensiz fiillerin bazılarında biz ve siz çekiminde düzenli oluyor. Mesela querer, er'i çıkarttığında er'i elimizde kapatalım. Ne kalıyor geriye? Quer kalıyor. Queremos, emos ekini ekliyoruz. Sizde de eis ekini. Er'in ekleri neydi? O, S, E, emos, eis, en. Yani burada sadece queremos ve queréis fiili düzensiz. Düzenli, diğerleri de düzensiz olarak yazılmıştır. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Anlamı istemek. Mesela bir örnek yapalım hemen. Hem konumuzla ilgili. Quieres comer carne? Şimdi quieres kime soruyor? S de bitmiş, yani sen diyor. Quieres comer carne. Comer ne demekti? Yemek yemek. Et yemek ister misin diye soruyor. Nasıl cevap verelim? No. Hayır. No quiero. İstemiyorum. Neyi istemiyorum? No quiero comer carne. Ne dedik burada? Et yemek istemiyorum. Peki istiyorum diyelim, nasıl diyeceğiz? Yo quiero, yo ben demekti. Yo quiero comer una hamburguesa. Et yemek istemiyorum, hamburger yemek istiyorum diye cümlemizi yazıyoruz. Evet, örneklerimize geçelim şimdi. Alicia quiere un helado. Alicia'dan bahsettiği için ne diyoruz? Ben, sen, o'dan hangisi Alicia? O. O yüzden Alicia quiere un helado. Quiero, quieres, quiere. Üçüncüsü kimdi? Quiere. Direkt yazıyoruz. Mi hermana. Benim kız kardeşim. Kimden bahsediyorum? Benim kız kardeşimden. Ben, sen, o'dan hangisi? O. Quiero, quieres, quiere. O zaman üçüncüsünü yazıyoruz. Direkt quiere. Ne istiyormuş? Un ordenador. Bir bilgisayar istiyor. Elena y Emilio. Bunlar kim arkadaşlar? Onlar. Onlar olduğu için hemen querer fiiline bakıyorum. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Cevap quieren. 6 tane çekimimiz vardı biliyorsunuz. Una casa nueva. Yeni bir ev istiyorlarmış. Que bla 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 vosotros. Ne siz diye sormuş. Siz ne istiyorsunuz diyecek. Sizden bahsettiği için Queréis. Yo no leche. Ben süt istemiyorum diyecek. O zaman ne diyeceğiz? Yo no quiero leche. Tú demiş, yani sen. Boşluk bırakmış, pan Jose. Jose ekmek ister misin diye soruyor Jose'ye. O zaman ne yazıyoruz buraya? Sen ister misin dediği için quieres. Usted. Resmi yerlerde kullanıyoruz. Mesela ben, sen, o. O anlamına geliyor buradaki usted. Una naranja. Bir portakal ister misiniz manasında. Ama karşındakine soruyor. Evet, o zaman ne yazıyoruz buraya? Quiere una naranja. Yo boşluk una manzana. Ben bir elma istiyorum. Ne yazacağız o zaman? Yo quiero una manzana. Nosotros melón. Biz kavun isteriz diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz o zaman? Nosotros queremos melón. Carlos. Carlos kim? Ben, sen, o'dan. O. O zaman quiero değil, quieres değil. Cevap quiere. Carlos quiere. O istiyor. Ne istiyormuş? Un bocadillo. Sandviç. Evet. Nosotras boşluk una botella de agua. Bir şişe su istiyoruz diyor. O zaman ne yazıyoruz buraya? Queremos. Bir sonraki konumuz artículos indeterminados. Yani belirsiz tanım edatları. Un gato. Masculino. Erkeğe gelen tekil halinde un gelir. Eğer çoğulsa unos. Gato ne oldu çoğul olduğunda? Gatos, yani S eki eklendi. Femenino dişil, yani kedi eğer kızsa gata oluyor. O zaman başındaki article da ne oluyor arkadaşlar? Una gata. Unos gatos, yani birden fazla kediden bahsediyor ve hepsi erkek. Burada da birden fazla kediden bahsediyor ama hepsi kız. O yüzden cevabımız ne? Unas gatas diyoruz. Belirsiz tanım edatları herhangi bir kediden bahsediyorsak. Yani bu İngilizce'deki e, n. Belirli tanım edatlarımız neydi arkadaşlar? Mesela el gato. Bu kediyi tanıyoruz. Ama bu kediyi tanımıyorsak ne oluyor? Un gato. Yani herhangi bir kediden bahsettiğimiz için ne oldu? Un gato.
El perro. Tanıdığımız bir köpek. Şimdi tanımadığımız herhangi bir köpekten bahsedelim. Un perro. Şimdi örneklere devam ediyoruz. Cümleleri un, una, unos, unas ile tamamlayacağız. Quiero una manzana. Ne istiyorum diyor? Bir elma. Una manzana olduğu için una diye yazıyoruz. Juan tiene patines nuevos. Patines çoğul. Paten. Unos patines yazıyoruz o yüzden. Mis amigos quieren. Benim arkadaşlarım ne istiyorlarmış? Hamburger. Una hamburguesa. Tekil olduğu için una hamburguesa. Sonu A ile bitenler A oluyordu biliyorsunuz ki. Bunu derste işlemiştik. Tengo una pizza en la nevera. Son postales. Çoğul olduğu için unos postales. Muy bonitas. Quiero balón tekil ve maskülen bir kelime olduğu için quiero un balón de baloncesto. Tu no quieres un helado. O ile bittiği için maskülen bir kelime. O yüzden başına ne geldi? Un geldi. Belirsiz tanım edatlarında sayılabilen ya da sayılamayan kelimelerimiz vardır. Bunlardan mesela sayılabilenden örnek verelim. Quiero un plátano. Bir muz istiyorum. Quiero unos plátanos. Birden fazla muz istiyorum. Un plátano maskülen bir kelime olduğu için başa ne geldi? Un. Plátanos çoğul ve maskülen bir kelime olduğu için tekrar başa ne geldi? Unos. Bazı kelimeler sayılamıyor. Mesela şeker. Mesela süt, azúcar, leche, arroz, pirinç, pasta, makarna, dinero, para, café, kahve. Mesela bunlarla nasıl cümle kurabiliriz? Quiero azúcar. Ne istiyorum diyor? Şeker istiyorum. Başına un ya da una geldi mi? Hayır, gelmedi. Direkt kelimeyi yazıyoruz. Quiero café. Ne istiyorum? Kahve istiyorum. Quiero un café dedik mi? Hayır. Kelimenin başına hiçbir şey gelmeyecek. Pasta. Quiero makarna istiyorum diyeceğiz. 2 makarna, 3 makarna istiyorum diyebilir miyiz? Hayır. Quiero pasta.
Şimdi örneklerde daha iyi pekiştireceğiz. Evet. Tengo perro demiş. O ile bittiği için ne geliyor başa? Un perro. Bir köpeğe sahibim. Quiero queso. Ne istiyorum? Peynir istiyorum. Bir peynir istiyorum diyebilir miyiz? Hayır. Quiero queso. Yani buraya direkt çarpı koyuyoruz. Hiçbir şey gelmiyor. Cümlemiz quiero queso olması gerekiyor. Los niños beben leche. Çocuklar süt içiyorlar. Sütü sayabiliyor muyuz? Hayır. O yüzden sayılamayan olduğu için çarpı koyuyoruz. Quieres agua? Su ister misin? Nasıl soruyoruz? Burada suyu da sayamadığımız için direkt çarpı. De postre, tatlı olarak quiero pera. Armut istiyorum. Quiero una pera. Mi hermano quiere. Benim erkek kardeşim ne istiyor? Bir hamburger diyebilir miyiz? Hamburgeri sayabildiğimiz için evet. Una hamburguesa. Queréis arroz. Pirinç ister misiniz? Pirinci sayamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Çarpı. Tienes bolígrafo rojo. Kırmızı tükenmez kaleme sahip misin? Evet. Bolígrafo, un bolígrafo. Sayılabiliyor tükenmez kalem. Tenemos una patata más. Daha fazla patates sahip miyiz diyor. Evet, patatesi sayabiliyor muyuz? Sayabiliyoruz. Quieres azúcar. Şeker ister misin? Şekeri sayamıyorduk. O yüzden çarpı koyuyoruz. Bu kadar. Bu konuyla ilgili son örneğimizi de yapalım. Singular tekil demekti arkadaşlar. Plural çoğul, contables sayılabilen, incontables sayılamayan, sadece tekil olanlar. Şimdi una cebolla, soğan sayılabiliyor. Leche sayılamıyor, o yüzden buraya yazıldı. Patatas asla bittiği için yani çoğul. O zaman ne yazıyoruz? Unas patatas. Naranja sayabiliyor muyuz? Sayabiliyoruz. Una naranja, bir portakal. Mantequilla. Mantequilla ne? Tereyağı. Sayabilir miyiz? Hayır. O zaman mantequilla. Agua sayılabiliyor muydu su? Hayır. O zaman agua diye incontables'e yazıyoruz. Hamburguesa. Una hamburguesa Bocadillos. Sandviçleri sayabiliyoruz. O zaman unos bocadillos. Café. Kahveyi sayabiliyor muyduk? Hayır. O zaman sayılamayanlar kısmına yazıyoruz. Ve sonuncusu azúcar yani şeker sayılamayanlara yazılır. Fiillerimize devam ediyoruz. Gustar fiili sevmek, hoşlanmak anlamına gelir. Beğenmek de diyebiliriz. A mí, a ti, a él, a ella, a usted, a nosotros, a nosotras, a vosotros, a vosotras, a ellos, a ellas, a ustedes. Bunlar vurgulamak amacıyla kullanılır. Kullanılmazsa da sorun teşkil etmez. Ama karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Gustar'ı farklı bir şekilde çekimliyoruz. Mesela M, T, L, nos, os, les. Tekilse gusta, çoğulsa gustan. Çoğulsa gusta. Mesela me gusta, me gusta. Ben seviyorum. Neyi severim? Me gusta el chocolate. Çikolatayı severim. Tekil gördünüz. Bu da tekil. Ama diyelim ki ben çikolataları severim. Me gustan çikolataları olduğu için los chocolates. Nos gusta el perro. Biz köpeği severiz. Şimdi biz çoğul, evet. Ama el perro tekil olduğu için gustan değil ne oldu? Gusta. Siz köpekleri seversiniz.
Os gustan, köpekleri olduğu için los perros diye yazıyoruz. Ben çikolatayı sevmem diyelim. No me gusta el chocolate. Olumsuzlarda başa no geliyor arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. A mí no me gustan los motos. Motorları sevmem. Las motos. Las çoğul olduğu için gustan. A mi hermano kimden bahsediyor? Benim erkek kardeşimden. Ben, sen, o'dan hangisi? O. A mi hermano le diyeceğiz o zaman. Le gusta el fútbol. El fútbol tekil olduğu için gusta yazdık. A mis tíos, benim amcamlar, benim dayımlar. No les, onlar olduğu için les yazdık. El campo, kırı, kır yaşamını sevmiyorlar. Köy yaşamını sevmiyorlar. Nasıl diyeceğiz? Les gusta. Çoğul olsaydı gustan olacaktı. A nosotros, biz olduğu için nos diye yazdık. Los animales, hayvanları severiz. Hayvanlar çoğul olduğu için gustan. A mí no la carne. Benden bahsediyor. A mí no me. Ben sevmiyorum. Neyi sevmiyorum? La carne olduğu için eti sevmediğini yazacağım. Me gusta. Tekil olduğu için. A ti kimden bahsediyor? Bakın a ti neye geliyordu? Te yani sen. A ti te gustan. Neden gustan oldu? Los macarrones. A vosotros kimden bahsediyor? Sizden. A vosotros os el ajedrez. Satrancı siz sever misiniz diye soruyor. Satranç tekil olduğu için ne yazıyoruz? Gusta. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.